Yeşke'nin bir sözünü hatırlatmadan geçemeyeceğim. İkinci Cihan Savaşı'ndan sonra Almanya, Almanlar ahilik sistemini alıp Alman ticaret sistemine oturtmuştur. Defolu mal satılmaz orada. Defolu olarak satılır. Defolu mal sağlam mal diye satılmaz. Ama defolu diye satılır. İşte ahiliğin en önemli taraflarından birisi budur. Yani kandırma yok. Ahilikte sabahleyin besmele ile açılan dükkanlarda birinci dükkan siftah etmişse, ikincisi etmemişse ikinci ve üçüncü geleni müşteriyi oraya gönderir. Ama bizimki şimdi kaptı kaçtı oldu. Bu ahlaki zafiyet. Yani Türkiye'de bir ahlaki zafiyet var. Bu ahlaki zafiyetin kaldırılması da bence ahiliğin tam olarak yerleştirilmesiyle mümkün. Bu itibarla hepiniz siyasiler de efendim çok güzel bir şekilde beyanda bulundular. Bu beyanlar çerçevesinde halka hizmet, hakka hizmettir. Doğrudur ama ben halka hizmet ederken hem dünyanı hem ahiretini de ahilikte Kur'an ve İslam çerçevesi içerisinde yürüttüğünüz takdirde hem dünyanızı hem de ahiretinizi mamur edebilirsiniz diyorum.
Türkiye Selçukluları devri fikir hareketleri bakımından çok zengin olan ve çok renkli olan bir dönemdir. Bunun sebebi de muhtelif ülkelerden Anadolu'ya çok sayıda ilim adamlarının, fikir adamlarının gelmiş olmaları ve Anadolu toprağında faaliyet göstermelerine imkan tanınmış olmasından kaynaklanmaktadır. Sadece Orta Asya'dan, Horasan'dan bilim adamları gelmiyordu. Aynı zamanda Endülüs'ten de çok sayıda ilim adamları, fikir adamları Anadolu'ya gelmişler ve Anadolu'da icrai faaliyette bulunmuşlar. Özellikle Endülüs'te, Endülüs'ten Anadolu'ya gelen çok belli başlı, kaba bir tabirle ifade edeyim, deve dişi gibi ilim adamları Anadolu'ya geldiler. Bunlar arasında Anadolu Fütüvvet Teşkilatı'nın ilk Şeyh-i Şuyuhu olan ve Konya'da metfun bulunan Sadreddin Konevi'nin babası Şeyh Mecdüddin İshak'tır. Endülüs'ün Tuleytula Şehrindendir. Anadolu'ya gelmiş ve birçok e, sultanlara muallimlik yapmıştır. Ahi evrenimiz de Kırşehir'de yaşadığı için, Kırşehir'de icra-i faaliyette bulunduğu için ve türbesi de Kırşehir'de olduğu için Ahiliğin de tarih boyunca merkezi Kırşehir olmuştur.